Severlerle buluşmaktayız. Zaman zaman da çeşitli televizyon kanallarının müzik programlarına konuk olarak davet ediliyoruz. Haftanın dört günü Büyükçekmece Sinanova Makro Çarşı'daki kendi yerimizde çalışan bu büyük aile sanat için, müzik için, kültürümüzü geleceğe taşımak için emek vermekte, çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Ve elbette her biri kendi alanında ün ve saygınlığa sahip konservatuvar mezunu çok kıymetli şeflerimizin sanata ve topluma katkı sunma yolunda öğrencilerine gösterdikleri sabır ve verdikleri emek her türlü takdirin üzerindedir. Hakları gerçekten ödenemez. Efendim, perdemiz yavaş yavaş açılırken şimdi sizleri bu büyük emeği ve sanata adanmışlığı hep birlikte alkışlarınızla selamlamaya davet ediyorum. Bu akşam konserimizin yüreklere dokunmasında, ezgilerin salona taşınmasında en büyük pay elbette ki sazlarına hünerli elleriyle hayat veren saz üstadlarımıza ait. Gelin şimdi saz sanatçılarımızı tek tek tanıyalım ve onlara coşkulu alkışlarımızı, teşekkürlerimizi peşin peşin sunalım. Klarnette Erol Kayıkçılar, ritimde Hasan Balkan, kanunda Serdar Çelikbilek, Bendir'de yönetim kurulu üyemiz Gül Yılmaz, Ut'ta Aytun Saçılık, gitarda Eceabat Noteri Aydın İnce, kemanda Sadri Anıl ve klarnette Şenol Karagöz. Ve şimdi huzurlarınıza kanun üstadı Sayın Şükrü Öztaş'ı bu güzide koroyu yönetmek üzere güçlü alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Koromuzun icra edeceği ilk eser, bestekar Melahat Pars'a ait. Gelin bu eserin hazin öyküsünü koromuzun icrasından önce dinleyelim. bin dokuz yüz on sekiz yılında İstanbul'da doğan ünlü kadın bestekarlarımızdan Melahat Pars, konservatuvarda öğretim görevlisidir. Son derece güzel, zarif, güfte ve beste sanatçısıdır. Bir erkek öğrencisi duygularına yenik düşerek hocası Melahat Pars'a aşık olur. Sanki rastlantıymış gibi her fırsatta karşısına çıkmayı huy edinir. Hoca merdivenlerden inerken o merdivenlerden çıkar. Hocası bir yöne doğru yürürken o karşı yönden hocasına doğru yürür. Bu tür rastlantılar o kadar sık olmaya, tekrar etmeye başlayınca Melahat Pars durumu anlar ancak görmezden gelir. Bir gün merdivenlerden inerken yukarıya çıkmakta olan öğrencisi hocası Melahat Pars'ın önünde durur, boynunu büker, yüzüne derinden bakar ve sevecen bir ses tonuyla "Hocam, ben size aşık oldum. Ne yapsam olmuyor. Sizi görmeden duramıyorum. Gece gündüz hayalimdesiniz. Duygularımı kontrol edemiyorum. Perişanım. Lütfen beni anlayınız" der. Melahat Pars'ın yüzü kızarır, hafifçe gülümser, yana çekilir ve yoluna devam eder. Gece bir beste yapar. Ertesi gün sabah kendisine duygularını söyleyen öğrencisinin de olduğu sınıfta öğrencilerine "Arkadaşlar, gece bir beste yaptım, bakalım beğenecek misiniz" deyip udunu eline alır ve şu besteyi o güzel sesiyle söylemeye başlar. Ben gamlı hazan, sense bahar, dinle de vazgeç. Sen kendine kendin gibi taze bir bahar seç. Olmaz meleğim böyle bir aşk, ben de vakit geç. Sen kendine kendin gibi taze bir bahar seç. Melahat Pars çaktırmadan aşık öğrencisine bir göz attığında öğrencinin hüngür hüngür ağladığını görür.
Hicaz makamındaki ikinci eserimiz güftekarı Fuat Edip Baksı'nın gerçek hayat hikayesinden alınmıştır. Bir bahar akşamı rastladım size. Fuat Edip Baksı bin dokuz yüz on ikide Diyarbakır'da doğmuş, ömrünün çoğunu İzmir'de geçirmiş bir öğretmen, şair ve güfte yazarımızdır. Fuat Edip on dokuz yirmi yaşlarındayken rüyasında çok güzel bir kız görür. O gördüğü kıza gönlünü kaptırır. Yıllarca o kızı bulma hayaliyle yanıp tutuşur. Fakat bulamaz. Yaş ilerleyince ailesi onu baskı kurarak zorla evlendirir. Bir bahar akşamı Fuat Edip'in yolu Acıbadem'deki Çamlıca Kız Lisesi'nin önünden geçer. Okulun zili çalmış ve öğrenciler evlerine gitmek üzere dağılıyorlardır. Tam bu sırada Edip, Edip Baksı'nın gözünün önüne bir kız ilişir. Bu kız yıllar önce rüyasında gördüğü o kızdır. Şair adeta şok olur. Kendisinden geçer. Onun bu halini fark eden öğrenci de mahcubiyetten boynunu eğer. Fuat Edip artık yaş almıştır. Haliyle kıza bakar ve öylece kala kalır. Artık her şey için çok geçtir. Adeta beyninden vurulmuş bir halde yoluna devam ederken geçmişteki yaşantısını mısralarla mırıldanır. Bir bahar akşamı rastladım size, sevinçli bir telaş içindeydiniz. Derinden bakınca gözlerinize neden başınızı öne eğdiniz? Bu eser dün doğum günü olan dernek başkan yardımcımız Sayın İlhan Şener'den dinliyoruz. Kendisine sahnelerde daha nice sağlıklı uzun ömürler diliyoruz.
Bir bahar akşamı rastladım size. Bir bahar akşamı rastladım size. Sevinçli bir telaş içindeydiniz. Derinden bakınca gözlerinize, neden başınızı öne eğdiniz? Neden başınızı öne eğdiniz? İçimde uyanan eski bir arzu, İçimde uyanan eski bir arzu. Dedi ki yıllardır aradım bu. Şimdi soruyorum büküp boynumu. Ah, Daha önceleri neredeydiniz? Daha önceleri neredeydiniz?
Hicaz makamındaki sıradaki üçüncü eserimiz ünlü şairimiz Yahya Kemal Bayatlı'ya ait. Beste Mısırlı Şaşı Osman Efendi'nin. Yine hazin bir aşk hikayesi. Ada sahillerinde bekliyorum. Varlıklı bir ailenin kızı Şadiye Hanım ile yoksul genç Suat Bey'in dokunaklı aşkını anlatır. Yaz mevsiminde Büyükada'da tesadüfen tanışan ikili kısa sürede beklenmedik kadar güçlü bir bağ kurarlar. Karşılıklı sohbetler ve sıklaşan mektuplar ilişkilerini derinleştirir. Şadiye Hanım hislerini ailesiyle paylaştığında maddi uçurum nedeniyle sert bir red alır babasından. Benim Suat gibi çapulcuya verecek kızım yok der. Umut dolu mektuplar yaz bitip Şadiye Hanım şehre dönse de ikili Adaşehir hattında mektuplaşmayı sürdürürler. Ancak genç kızın babası bir türlü ikna olmaz. Şarkıda geçen ada sahilleri ifadesi Suat Bey'in sevdiği kadından yeni bir haber beklediği Büyükada kıyılarıdır. Bu ümitsiz bekleyiş uzadıkça genç adam aşk acısına dayanamayarak kendini İstanbul Boğazı'nın sularına bırakır. Trajedi burada bitmez. Suat Bey'in ölümünün hemen ardından adaya yanaşan posta vapurunda Şadiye Hanım'dan gelen mutlu haber içerikli bir mektup vardır. Babasını sonunda ikna ettiğini ve evlilik için adım atabileceklerini müjdeleyen bu satırlar için ne yazık ki artık çok geç kalınmıştır. Koromuzdan dinliyoruz.
Kimseye etmem şikayet, ağlarım ben halime. bin sekiz yüzlerin sonunda bir kız çocuğunun yakarışını anlatır. Henüz on üç yaşındaki İhsan Raif Hanım'ın bir iftira sonrası zorla evlendirilmek üzereyken kağıda karaladığı bir şiirdir sıradaki eserimiz. Köse Mehmet Raif Paşa'nın kızı olarak bin sekiz yüz yetmiş yedide dünyaya gelen İhsan Raif, varlıklı bir ailenin gelmesinin yanında valilik gibi üst kademe görevlerde üstlenmiş babasının özeniyle iyi bir eğitim görür. Edebiyat ile hep içli dışlı olur. on üç yaşındayken kız kardeşiyle bulundukları konağa zorba bir adam dalar ve İhsan Raif'in hayatını karartır. İhsan Raif Ve göz koyan bu zorba adam, Mehmet Ali isimli adam daldığı konaktan genç kızı kaçırmaya kalkar. Başarılı olamasa da İhsan Raif hakkında dedikodular çıkmıştır bir kere. Ve babası kızın Mehmet Ali Efendi ile evlenmesine karar verir. İzmir'e gelin olarak gönderildikten hazırlanan İhsan Raif, Nişantaşı'nda bulunan konaklarını terk etmeden önce üzüntüsünü, korkusunu ve umutsuzluğunu kağıda döker. Ve Türk sanat müziğinin en önemli klasiklerinden biri olan Kimseye Etmem Şikayet'in sözlerini yazar. Daha sonra şiirini bestelediği ve de rivayet edildiğine göre ağırlıklı görüş Nihavent makamındaki bu eserin Serkis Efendi tarafından yapıldığıdır. İhsan Raif Hanım'ın evliliği yaklaşık on dört yıl devam eder. Bu sürede üç çocuğu olmuştur. İkinci evliliği bir gün sürer. Üçüncü evliliği ise bir aşk evliliği olur. Yazar Şahabettin Süleyman ile evlenir. Eşi ölene kadar mutlu birliktelikleri olur. Bunun yanında İhsan Raif edebiyat dünyasından bir çevre edinir ve şiirleriyle kendisini bu zümreye kabul ettirir. Dördüncü ve son evliliğini ise Şahabettin Bey'in ölümünün ardından bir Fransızla yapar. İhsan Raif Hanım'ın kısa ve fırtınalı yaşamı bin dokuz yüz yirmi altıda son bulur. Öldüğünde kırk dokuz yaşındadır. Değerli koristimiz Hülya Şeker seslendirecek.
Mücrim gibi baktıkça istikbalime. Titrerim mücrim gibi baktıkça istikbalime. Perdeyi zulmet çekilmiş, korkarım ihmalime. Perdeyi zulmet çekilmiş, korkarım ihmalime. Titrerim mücrim gibi baktıkça istikbalime. Titrerim mücrim gibi baktıkça istikbalime.